Erzurum'un dip tarihine bir yenisi daha eklendi. altı bin yıldır toprak altında olan yerleşim yeri bulundu. Erzurum Yakutiye ilçesine bağlı Değirmenler Mahallesi'nde bulunan Höyük Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü izin ve destekleriyle Erzurum Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda başlatılan Değirmenler Höyük Kazı Projesi'yle bir Temmuz'da kurtarma kazısı başladı. Bölgede yapılan kazı iki aydır devam ediyor.
Şu an arkamızda gördüğünüz e, Değirmenler Höyük'te başlatılan Erzurum Müzesi'nin e, başkanlığında e, devam eden e, bu kurtarma kazısı aslında bu döneme dair çok güzel veriler sunuyor. Burada bu şekilde güçlü bir krallığın olduğunu, Erzurum merkezli bir krallığın olduğunu, hatta yeri geldiğinde Urartu Krallığı'na kafa tutabilecek kadar da güçlü olduğunu, kaleleriyle, askeri gücüyle, zengin hayvan potansiyeliyle gücü olduğunu biliyoruz. İşte o krallıkların köyünü burada biz şu an kazma süreci içerisindeyiz.
Çalışma alanında insan hayvan kemikleri bulgularına rastlanırken altı bin yıllık seramiklere de ulaşıldı. Yaklaşık altı bin yıl öncesine kadar yerleşimin tespit edildiği alanda derinleşecek çalışmalarla daha da geçmişe gidilmesi düşünülüyor. Alanda yapılan kazılar sonucu bölgenin arkeopark alanına dönüştürülmesi planlanıyor.
Bu bölgede yapılan kazılar bölgenin kültürel dokusunu, dip tarihini bize çok güzel bir şekilde anlatacak. Aslında biz burada Erzurum'un dip tarihine bir yolculuk yapıyoruz ve çok heyecan verici bir yolculuk.
Projenin bilimsel danışmanı Atatürk Üniversitesi Prohistorya ve Ön Asya Arkeoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Işıklı çalışmaları yakından takip ediyor.